Bu bizim elli altmış yıllık bir hasretimizdi. Gerçekten bu güzel hizmet için Zeydan Başkanımıza bir defa söyledik. Yüzlerce araba olmasına rağmen trafik akışında tek bir sorun yok. Kendisine bu güzel hizmeti bize verdiği için sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun Zeydan Başkanım.
Efendim hayırlı olsun. Böyle bir devasa köprüyü yapıp ulaşımı rahatlattığımız için de en az ben de sizler kadar mutluyum ve sevinçliyim. Biz bütün mahallelere ekiplerimizi gönderiyoruz. Hangi mahallede ne eksik var, ne yapılması gerekiyor onu sorduruyoruz. Ve onları yapmaya çalışıyoruz. Bu bir eksikti mesela. Burada trafik kaostu. Kreş, taziye evi, kadınlarımızın meslek öğrenme yeri, muhtarlık, iki halı saha ve kapalı semt pazarının olduğu bir ciddi bir proje yaptık. Onu da hayata geçireceğiz. on dokuz Mayıs'ın, Anadolu'nun, Levent'in makus talihini kıracağız ve gün geçtikçe buraları güzelleştireceğiz. Sizlere yakış hale getireceğiz arkadaşlar. Biz ilk geldiğimizde Levent Mahallesi'nde yağmur yağdığında göl olurdu burada. İlk işim buradaki yağmur suyu tahliye hattını yapmak ve ondan sonra yolu yaptık. Koza Köprüsü'nü yaptık biliyorsunuz bundan birkaç ay önce. Buranın trafiğini tam rahatlattık. Koza Köprüsü'yle sekiz mahalleyi birbirine bağladık ve oradan mobilyacılar sitesine giden insanların da rahat gitmesini sağladık. Yani dedim ya, buranın makus talihini değiştireceğiz. Ben de Yüreğirliyim. Sonuçta şurada iki mahalle ötede doğmuş bir adamım. Buranın her sokağını, her caddesini bilen bir kardeşinizim. Şükürler olsun belediyenin artık mali bir problemi kalmadı. Bakın görün daha ne işler yapacak bu kardeşiniz. Ne devasa işler yapacak. Haftaya Zembilci Bulvarı'nı açacağız. Ondan sonraki hafta Kozan'ın, Aladağ'ın, Ceyhan'ın, Yumurtalık'ın suyunu çözmek için Yedigöze'den su getirme temelini atacağız. Ondan sonraki hafta iki kreşimizi açacağız. Ondan sonra bizim üniversite yolunu açacağız. Dört bulvar yaptı bu kardeşiniz. Göl Mahallesi bulvarını açtık. Şimdi Saydam'a paralel bir bulvar yapıyoruz Saydam'ı rahatlatmak için ve Sarıçam'ın trafiğini rahatlatmak, ilçelerin trafiğini rahatlatmak için iki bulvar yaptık. Birisini bitirdik, açacağız. Dördüncüsünü de inşallah açacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Bir güzel alkış gönderelim mi? Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Zeydan, Zeydan, Adana gibi başkan.
Ağalar beyler içerler, kahvede kara değil mi? Sevdiğim, sevdiğim.